Al işte dingil. Bol rüzgarlı Aydın akşamlarından herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Dayı mazot yerine yağ koymuş. Bugünkü vlogum ikinci bölümü. Bu sefer akşam dönüş vaktinde çekiyorum. Yazın şu son zamanlarını yaşadığımız günlerde malum rüzgar kendisinden iyice bir göstermeye başladı arkadaşlar. Kaskın da çok izole olduğunu söyleyemem. Özellikle şu ön tur camının gördüğünüz gibi tam kaskın üzerine çarpıyor rüzgar. Ve üst bölümden inanılmaz bir ses almaya başladı. Sırf bu yüzden rüzgar deflektörü sipariş verdim. Türk malı yanılmıyorsam deflektör garanti veriyorlardı hem kırılmaya hem sararmaya karşı. Biraz yavaşlayayım da en azından şu rüzgar sesi biraz geçer. Umarım sesim iyi geliyordur. Yakın bir zaman içerisinde nasip olursa zaten şu ses mevzusunu halletmeye çalışacağım. Ya garip bir şey anlatacağım, hani başınıza geliyor mu? Misal biraz önce bir tane PCX hani yanında normal hızlarda seyrederken ya adam kendine yediremiyor mu? Ne oluyorsa hani bunu sadece PCX için söylemiyorum. Ya adamı sollayınca adamlarda bir garip bir şey var yani. Gaza geliyorlar ve sizi gereksiz bir yere hani tehlikeye sokarak sollamaya başlıyorlar. Hani biraz önce adam geldi, yanından geçti hızlıca, koydu freni, sağa geçmeye çalıştı. Hani ne oldu, eline ne geçti şimdi senin?
Yani neyi ispat etmeye çalışıyor anlamıyorum arkadaş ya. Bu güzergahı kullanacak olan arkadaşlar dikkat etsin. Özellikle şu sağdan soldan çok fazla araç çıkabiliyor. Hatta işin ilginç tarafı araçtan çok insan fırlayabiliyor. Hatta böyle başınıza iş açacak bir yol. Genelde akşam bu saatlerinde bol bol sulama olur buralarda. Şunu söyleyeyim. Buraya gelecekseniz arkadaşlar muazzam bir sıcaklık var. Sıcaktan ziyade nem de var. Gördüğünüz gibi Apache arkadaşlar gidiyor. Neyse, motora dönecek olursanız arkadaşlar motorumdan daha önceden dediğim gibi inanılmaz derecede memnunum. Çok rahat. Ya tabii skuterlerde şöyle bir şey var. Mesela uzun bir yola çıktığınız zaman şu vites değiştirmediğiniz için belli bir zamandan sonra hani sıkabiliyor sizi. Hani ara gaz veremiyorsunuz, viteslerle oynayamıyorsunuz. Tamam, viteslerle çok fazla işiniz olmaz ama yani mesela ani bir hızlanma yapmanız gerekebiliyor. Tabii skuterde malum CVT şanzıman yüzünden bu işlemi gerçekleştiremiyorsunuz. Motorumun yakıt tüketimi ya bence çok iyi. Ortalama ben 3000 kilometredir kullanıyorum Burgman'ı. Yani şöyle yol bilgisayarına baktığımda gün ortalama hızım genelde 110 civarında. Genelde bu yol güzergahında 130'a kadar çıkabiliyorum. Çünkü dediğim gibi adamlar hayvan gibi gidiyor. Ve şu anda yakıt tüketimim 1 litre benzinle şu anda 32 kilometre kadar bir şey gittiğimi gösteriyor. Klasik Eco simgesi bunda da var. Belli bir devirde gittiğiniz zaman, hani yakıt tasarrufu olduğu zaman Eco ışığı şöyle bakarsanız yeşil bir şekilde görürsünüz. Yanmaya devam ediyor. Motor enlemesine geniş olduğu için arkadaşlar yanlardan şu bölgeye kadar kesinlikle şey almıyorsunuz. Hani bir rüzgar almıyorsunuz yanlardan olsun. Ve motor inanılmaz dengeli gidiyor. Ben şöyle söyleyeyim, saatte 2-3 kilometre hızlı giderken bile ayağınızı yere koymadan ilerleyebiliyorsunuz. Lastik masrafınız pek olmuyor. Gerçi ben yağışlı havada sürme fırsatım olmadı ama hani şu kaygan asfaltta bile şükür şu ana kadar ne bir teker kilitleme ne teker kaydırma gibi bir durumla karşı karşıya kaldım. Motorun frenleri çok iyi. Onu baştan belirteyim. Kombine fren yok yalnız. Yani en azından ben öyle biliyorum.
Bu güzergaha oldukça dikkat edin arkadaşlar. Burası Aydın Mola diye geçiyor. Kamyoncu arkadaşların konakladığı bir yer. Lokanta aynı zamanda ve otel görevi görüyor. Yemeklerini tavsiye ederim. Hani hem oldukça uygun fiyata. Motosiklette titreşim konusuna gelirsek arkadaşlar titreşim yok. Hani şöyle de bir karşılaştırma yapmam gerekirse genelde sık kullanılan bir motosiklet olduğu için mesela R25 R25'e ilk bindiğimde bana titreşim yok gibi geliyordu. Fakat geçen arkadaşla bir yolculuğa çıktık biz. Yaklaşık bir 50-60 kilometre kadar R25'ini kullanma fırsatı buldum. Fakat bu motordan sonra R25'e geçtiğimde o hissetmediğim titreşimi ciddi anlamda hissetmeye başladım. Bir de uzun süredir de scooter kullanınca yani bilmiyorum, R25 beni acayip rahatsız etti. Oturuş pozisyonu olsun, özellikle şu gidondaki hani gaz, bu manetlerin olduğu yer erişim biraz böyle aşağı doğru çapraz olduğundan mıdır nedir? Yani ağırlığımı dizlerime verdiğim halde parmaklarım inanılmaz derecede bir ağrı yaptı. Tabii bir de şey var, yani ben şimdi ayaklarımı uzatıp gidiyorum. Tamam işte bir dallamada adam götüme giriyor giriyor. Çok fazla hızlı da giremiyorum. Çünkü ciddi anlamda bir rüzgar var. Rüzgar beni rahatsız etmiyor fakat hani şu yaptığım kaydın boşa gitmesini de istemiyorum. Çünkü tekrar bir çekim yapmaya kalksak hani belki aklıma gelmiyor çoğu şey. Motorun en güzel yanlarından bir tanesi arkadaşlar çakmaklığın varsayılan olarak gelmesi ve bagajının muazzam derecede geniş olması ki bagajın genişliğini size şöyle anlatayım. Bagaj diğer maxi skuterlerin aksine hani dikdörtgen olarak enine kısa boyunu uzun değil de yuvarlak gibi düşünün. Yani bundan dolayı daha fazla eşya sığdırabiliyorsunuz. Misal biz arkadaşlarla iki kask ve iki tane mont sığdırabiliyoruz bagaja. Bu bayağı bir avantaj sağlıyor. Hatta şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bizim bu bulunduğumuz bölgede genelde su doldurmaya biz kendimiz gideriz. Hani hazır su pek burada içen yoktur. Mesela ben 20 litrelik bir bidonu hiç zorlanmadan direkt bagaja koyup atıp gezebiliyorum.
Yani bagaj o derece ferah. Torpido gözü de aynı şekilde. Yani mesela şu anda torpido gözüm benim sağ tarafında yarımdan ayırmadığım bir tane elektronik pompa var, küçük. Sol tarafında ise çakmak girişi, adaptörler. Siz onun neyin, benim telefon tutacağım. Ve onun gibi birkaç ufak tefek daha ıslak mendildir falan, onlar yer alıyor. Çok rahat bir şekilde alabiliyor. Üst tarafta da aynı şekilde bir tane daha bir torpido gözü var. Orayı ister cep telefonunuzu, hani ruhsatınızı, telefonunuzu. Tabii dikkat etmeniz gereken bir şey var. Orada kilit mekanizması yok arkadaşlar. Orası sürekli açık. O yüzden hani değerli eşya bırakmamakta fayda var. Dediğim gibi arkadaşlar bu yol çok işlek. Aslında çok daha işlek bir yol ama Aydın yolunda şu anda bakım çalışması olduğundan dolayı yani trafik akışı çok yavaş olduğundan karşıdan gelen trafikte bayağı bir azalma var. Hani bundan sonra merak ettiğiniz hani motosiklet olsun, ya şöyle söyleyeyim, bilgisayar olsun, bilgisayar oyunları bile, yani ben çok fazla bir kategori ayırmıyorum. Hani sorun, paylaşım, muhabbet edelim. En azından ben tek başıma giderken canım da sıkılmaz. Şu anda gittiğim yol ana yola göre birazcık daha hani rahatsız verici. Bu hani taşların üzerine zift dökerler, üzerinden silindir geçer ya, o şekilde. Şimdi akşam yolculuk yaptığımı belirtirken şunu da söyleyeyim motorla ilgili. Aydınlatmalarından inanılmaz derecede memnunum arkadaşlar.
Yani bildiğiniz araba farı gibi. Hani yeni model değil de bu eski bilirsiniz Şahinler falan olur. Böyle açtığınız zaman projeksiyon cihazı gibi. Ha bununla uzunluğu açtınız mı o şekilde gidiyorsunuz. Motorla ilgili en güzel şeylerden bir tanesi biliyorsunuz. Normalde çoğu motorda çakmaklık girişleri düşük amper veriyor. Hani buna neredeyse bir tane laptop bağlayıp çok rahat çalıştırabiliyorsunuz arkadaşlar. 10 amper yani 120 watt'a kadar çıkış verebiliyor. Aküsü de zaten bayağı büyük arkadaşın. Hani diğer motosikletlere nazaran. Çakmaklık giriş sayesinde hele bir de yanınızda taşınabilir bir de şarj cihazı varsa hani kesinlikle sıkıntı yaşamıyorsunuz elektrik konusunda, onu söyleyebilirim. Onun dışında zaten dediğim gibi yakında motosikletin bir incelemesini yapacağım. Bu hafta sonunu yetiştirebilirsem, çünkü Burgman çok fazla ismi geçiyor ama nedense Türkiye'de pek satılan bir motor değil. Yani ben yaşadığım tecrübeye dayanarak şu kadarını söyleyeyim. Doğan almadan önce bu Suzuki satış kanalını ya gerçekten rezil bir şey vardı arkadaşlar. Yani benim bulunduğum bölgede normalde Suzuki satış kanalı yoktu. İzmir'i aradım. Beni 4-5 farklı yere aktardılar. En son bağladıkları yerde kardeşim dediler, burası Suzuki araba satış noktası, sen niye buraya aradın dedi. Madem motosiklet alacaksın. Ha, ulan sanki hani ben aramışım, ben bilerek sanki o bölümü hususi ulaşmışım da adam bana fırça kayıyor. Ya paramla geleceğim, motosikleti alacağım. Yok arkadaş ya, resmen hayvan muamelesi yaptı adamlar. Neyse, Bodrum'daki bir satış kanalıyla anlaştık. Almaya gitmeden birkaç gün öncesinden arkadaş aradı. Ve bulunduğumuz bölgeye Suzuki satış kanalının açıldığını söyledi. Üstelik Aydın merkezde değil arkadaşlar, Aydın Nazilli. Ya şaşırmıştım. Baktım hani dedim herhalde küçük bir yerdir, fazla çeşit yoktur diye. Ama size şu kadarını söyleyeyim. GSX-R'dan tutun, Burgman 650 Inazuma'sından tutun. Yani en düşük şu adreslere kadar adamlar neredeyse tüm modellerini getirmişler. Yani orada motoru da canlı canlı görünce, birazcık da kurcuklama fırsatım olunca yani hiç düşünmeden aldım geçtim zaten motosikleti. Bu arada burası Yeni Pazar arkadaşlar. Hani şu meşhur kıymalı pidesiyle meşhur olan memleket.
Normalde burada ikamet etmiyorum fakat iş yerim burada olduğu için hemen hemen her gün gidip gelmek zorunda kalıyorum. Benim gibi sessizliği, dinginliği seviyorsanız gerçekten güzel bir şehir. Onun dışında anlatılacak zaten pek bir şey yok arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.